Ee, Abant'a geldiniz.
Abant'a geldim. Amerika'dan çocuklarım geldi.
Evet.
Onları bir gezdireyim dedim. Buraya geldim yani. Ama bu trafik yoğunluğu çok fazla. İnşallah açılacak. Bir de yazlık lastiklerle gelmişler.
Evet.
Abant'ın bu halde olması gerektiğini bilmeleri gerekir.
Evet. İsim neydi?
Ali, Ankaralı Ali.
Yani nasıl gidiyor fayton?
E, Fayton yol kapalı olmay kapalı olunca bir şey yapamıyoruz.
Her hafta böyle mi?
Her hafta böyle. İleride piknik alanı var.
Neden?
Pik, hayır, piknik alanında günübirlikçiler geliyor.
Yoğunluk mu var?
Mangal getiriyorlar. Onlar boşaldım, endirin bindirin, oraya tıka diyor.
Evet. Yani bu artık e, yol yeterli gelmiyor Abant'a.
Gelmiyor, gelmiyor. Baksana sen.
Evet. Ne bu? E, tatilciler var herhalde.
E, tatilciler de mağdur oluyorlar işte burada.
Evet. Hoş geldiniz. Nasıl geçiyor Abant'ta tatil?
Güzel.
Şu anda yolda kaldık, bekliyoruz.
Çok güzel, harika.
Yolda kaldık, bekliyoruz ama güzel geçiyor.
Artık yani e, ilk defa mı geldik?
İlk defa geldik.
İlk defa geldik.
E, şanslısınız o zaman, trafik tıkandı.
Ben ikinci...
Evet, çok
Evet.
<laughs>
şanslıyız.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
E, nasıl e, bu durumu nasıl karşılıyorsunuz?
Doğanın e, trafiğin sıkışık olmasını tabii ki iyi karşılamıyoruz. Çözüm bulmaları gerekiyor.
Evet.
Sonuçta biz buraya bir saatliğine indik ve şu an sa- vaktimiz doluyor.
Evet.
İkimiz de aynı turdayız ve burada trafik bekliyoruz.
Evet.
Bir sürü de ücret ödüyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Yani ne önerirsiniz? Önerinizi alalım.
Ya açılması lazım yani yirmi dakikada bu işi bitirip biz diğer kalan vaktimizi diğer yerle geçirmemiz lazım.
Daha köy pazarına gidecektik.
Evet.
Ve bizim vaktimiz doluyor.
Evet.
Daha.
İsim neydi? Kimle görüştük?
Benim mi? Feryal Denizel.
Osman Şen.
Benim ismim Hatice Şen.
Peki. Ee, Abant'tan sevgiler size.
Sevgiler.
Hadi kolay gelsin. Evet Faytoncu Bey.
Bekleyeceğiz, çare yok.
Bu arada biz sizin koltuklarınızda oturuyoruz.
Evet. Tamam, hadi görüşürüz.
Çare yok yani.
Böyle bir şey yapmışlar zaten.
Şu virajı dolandık mı ileride bir piknik var. Bu mangalcılar geçtik var. Hemen var.
Beyefendi nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyoruz?
Nereye? Nereye gidiyorsunuz böyle? Göle mi gidiyorsunuz?
Göle gidiyoruz, göl turu atıyoruz.
Nerede göl?
Rezilliği görüyorsun İlhan Bey.
Ne olacak böyle bu?
Ne olacak? Ne valisi, ne vali bey bir şey yapıyor, ne kaymakam bey vali bey söyledi geçen.
Her hafta böyle. Evet.
Yok, çözüm bulacak. Jandarma trafik ceza kesin diye uğraşıyor kapıda.
Hmm.
Telefon ettik şefe gene, jandarma büyük piknikte beklese.
Evet. Yolcular nasıl? Mutlu mu?
Çok mutluyuz abi.
Evet.
Trafik biraz şey ama.
Çok mutlu.
Evet. Evet, duygularınızı alalım.
İnşallah çözülür bu trafik.
Arka taraf.
Ay, iyi güzel.
Abant güzel mi?
Trafik evet çok beğendik.
Çok güzel. Harika.
Abant güzel ama bu trafik.
Bunun çözülmesi lazım acilen.
Trafik evet maalesef.
Evet. Başkan burada çözsün.
Çözmüyorlar. Çözdüreceğiz inşallah.
Peki.
İnşallah.
Nereden geliyoruz?
İstanbul.
Nasıl buldunuz trafiği?
Çok güzel. Hiçbir trafik yok. Yalnız burada trafik var. Acayip trafik var.
İstanbul'dan kötü mü?
Daha kötü.
Heh.
Daha kötü.
Evet, ilk defa mı geldik?
İlk defa geldik ama pişman olduk. Bir saattir gezemiyoruz etrafını.
sekiz kilometre burası.
Kesinlikle bir saattir oyalanıyoruz. Daha bir, bir buçuk saat daha sürebilir yani.
Daha çok süre.
Çok sürer, çok sürer.
Evet.
Trafik bitmiyor ki.
Evet. Hiç.
Ama daha iyi bir çözüm olabilirdi burada.
Nasıl olur? Öneri.
Sonuçta sonuçta tatil yeri burası. Sezonluk. Sezonluk olmasına rağmen böyle bir çilesi var.
İsim neydi?
Davut.
Bir daha gel.
İstanbul'dan geldik.
Bir daha gelir misin?
Bir daha gelmem. Vallahi gelmem. Pişman oldum. Şu trafikte çıkabilsek gelmeyeceğiz de.
Ee, epey zaman var.
Trafikte çıkamıyoruz.
Daha sekiz kilometre.
Vay, mecbur dönemiyoruz ki.
Yok, dönüşü.
Daha dönüşü yok bu işin.
Evet.
Arkanda bir sürü araba var. Git git. Bak anne, burada daha güzel olur.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İstanbul.
İstanbul nasıl buldunuz trafiğimizi?
Trafik her zaman gibi güzel.
İs-
Ama bu güzelliği e, az bile normal değil mi?
Yani gerçi siz İstanbul'da alışkınsınız ama.
<laughs> Şimdi o yüzden bizim için zevk veriyor burası.
Tabii. Aynen. Evet. İsim neydi? İs- İsim neydi?
Nasıl? Sinan?
Allah seni beter yesin. Nereden geldin buraya sen? Git geri. Geri dönseydin ya. Müşteriler kaldı. Arabalar, otobüsler gitti. Ne?
Alacağımız bir şey yok.